Dünyanın en önemli sanat fuarı olarak kabul edilen Art Basel kapılarını açtı. Farklı birçok ülkeden 300'den fazla sanat galerisi fuara katılıyor. Fuar, modern dönem sanat temsilcilerinden son nesil sanatçılara kadar 4000'den fazla sanatçının eserini barındırıyor.
I think one trend that we see is that artists are less and less willing to be defined as being one type of artist.
Şahit olduğumuz bir trend şu ki sanatçılar artık sadece bir alanla özdeşleşmek istemiyorlar.
Younger artists will not say, I'm a photographer, I'm a sculptor.
Genç sanatçılar artık ben bir fotoğrafçıyım veya bir heykeltıraşım demeyecekler.
Someone will do sculpture one time and performance the next time and photography the next time.
Bunun yerine heykeltıraşlık da yapacaklar, sonra fotoğrafçılığı da deneyecekler.
I think they really develop their artworks and their oeuvre around a certain type of idea, and then they think about which medium supports that idea best.
Sanatlarını bir fikir etrafında oluşturacaklar ve sonra bu fikri en iyi destekleyen sanat türünü düşünecekler. Art Basel fuarı sanat dünyasının olimpiyatları olarak kabul ediliyor.
Well, the quality is definitely there. I know there are a lot of art fairs out there, and it becomes increasingly clear that people are always holding back their best material for Basel.
Burada kaliteyi kesinlikle fark ediyorsunuz. Birçok farklı fuar var.
This is the standard by which everybody is judged, and it's very clear this year that people went out to the 10th mile to get the best things possible.
Fakat Basel fuarı insanların en iyi parçalarını sergilemek için sakladıkları bir yer haline geliyor. Fuar sadece tanınmış ve en pahalı eserlere ev sahipliği yapmıyor. Diğer sanatçıların da piyasada tanınmaları ve kendilerini göstermeleri için iyi bir fırsat sunuyor. New York'ta yaşayan sanat danışmanı Lisa Schiff'e göre ekonomik krize rağmen sanat galerileri alıcıların peşinden koşmuyor.
I don't think they have to try to find buyers.
Galeri sahipleri alıcı bulmaya çalışmıyor.
The buyers find them.
Alıcılar onları buluyor.
If the art is really good, if it's really, really good, it sells itself.
Eser gerçekten güzelse zaten kendini satar, pazarlamaya gerek kalmaz.
There's no sales that need to happen. And the art here in Basel, honestly, is most of it is spectacular.
Buradaki Basel'deki sanat eserleri gerçekten muhteşem.
And it typically sells very quickly.
Bu yüzden onları satmak hiç de zor olmuyor. 20. ve 21. yüzyıl çalışmalarına adanmış dünyanın bu en büyük sanat fuarını birçok uluslararası koleksiyoncu takvimine aylar öncesinden not ediyor. 43.sü düzenlenen Art Basel fuarına pazar gününe kadar 60 bin civarında ziyaretçi bekleniyor.